22 yıldır muhalefete oy veren seçmenin oyu boşa gidiyor. Neden boşa gidiyor diyorum. Hani şu eleştiri yapabilirsiniz. Ya niye boşa gitsin? İşte mecliste temsil kabiliyeti var. Mecliste koltuk dolduruyorlar. Orada muhalefet yapıyorlar. Ne muhalefeti kardeşim? Sosyal medya yasası geçerken muhalefetin genel başkanı Avrupa turundaydı. Ne muhalefetinden bahsediyorsun? Bunları seçim döneminde konuşmadık. Bunlara hiçbir şey söylemedik. Niye söylemedik? Tekrar tekrar altını çiziyorum. Çünkü vatandaşımızın motivasyonunu bozmak bizim işimiz değil. Ama biz dönüp yanlışın muhasebesini de yapmak durumundayız. Ve bugün muhasebeyi yaptığımda kusura bakmayın oyunuz boşa gitti. Oyunuz 22 yıldır boşa gidiyor. Bu dakikadan sonra bu oy boşa gitmesin diyorsanız döneceksiniz. Ve diyeceksiniz ki oyum sana oy verirsem boşa gider. Bunu ona söyleyeceksin artık. Neden? Oyun doluya gidip boşa gitmesi arasındaki ince farkı söyleyeyim ben size. Oyun dolu veya boş olması mecliste 3 tane koltuk 5 tane bilmem ne doldurmakla değil. Daha fazla ana akım medyada yer almakla olmuyor bu dakika itibariyle. Oyunun boşa gitmesi ne oluyor biliyor musun? Oyunun boşa gitmesi kendi karakterinden, kendi inancından, kendi düsturundan, kendi duruşundan, kendi idealinden vazgeçmek oluyor. Oyun bu şekilde boşa gidiyor. Oyun doluya gitsin, oyum istediğim yere gitsin diyorsan idealinin birleştiği, geleceğini planladığın, kurguladığın ve yarın oy verdiğin için mutlu olduğun adreslerle birlikte oyun isterse sandıkta sayılmasın. İsterse zulüm görelim, isterse baskı görelim. Hiçbir önemi yok. Önemli olan kardeşim biz birleştik. Bu ülke için, bu toprak için, bu gelecek çocuklar için, bu nesiller için adım attık mı? Ben bunun hesabını vereceğim. Ben yarın ölüp bir hesap vereceksem ki buna inanıyorum, bu yüzden siyaset yapıyorum. Ve o hesabı verirken ben Türkiye için, ülkem için, vatanım için, çocuklarım için elimden geleni yaptım dediğim zaman hesabımı verebilirim. Bunu verdiğim zaman oyun boşa gitmeyecek. Ama sen istediğin kadar X partisini 23'ten 25'e, Y partisini 9.8'den 9.95'e taşı. O oy boşa gitti kardeşim. Çünkü yarın kritik hiçbir kararda iktidarla ters düşmeyecekler. Meclise gidip el bile kaldırmayacaklar. Göreceksiniz.